Yedi kez Formula bir Dünya Şampiyonu Lewis Hamilton, Mercedes Formula bir takımıyla olan kontratını iki bin yirmi üç sonuna kadar uzattığını açıkladı. İngiliz pilotun son kontratı geçen yılın sonunda bitmişti ve taraflar uzun süre boyunca yeni kontrat görüşmesi yapmışlardı. Nihayetinde anlaşma kış aylarının sonuna doğru gerçekleşmiş ve anlaşmanın sadece tek yıl olduğu açıklanmıştı. Bu da İngiliz pilotun emekli olabileceği iddialarını beraberinde getirmişti. Ancak taraflar bunu yalanlamış ve iki bin yirmi bir sonrasında da beraber devam edeceklerinin sinyallerini vermişlerdi. Hem Mercedes hem de Hamilton iki bin yirmi bir sonrası için kontrat görüşmelerini bu yılın ilk yarısında tamamlayarak tamamen şampiyonluk savaşına konsantre olmak istiyorlardı. Hem Mercedes hem de Hamilton iki bin yirmi bir sonrası için kontrat görüşmelerini yılın ilk yarısında tamamlayarak tamamen şampiyonluk savaşına konsantre olmak istiyorlardı. Son haftalarda başlayan görüşmeler çok uzun sürmeden sonuçlandı ve Hamilton kendisini iki bin yirmi üç sonuna kadar Mercedes'e bağlayan yeni anlaşmayı imzaladı. Yeni anlaşmayla beraber Hamilton iki bin on üçte katıldığı Mercedes'te on bir sezon boyunca yarışmış olacak. Şimdiye kadar Alman üreticinin kazandığı yedi şampiyonluğun altısını İngiliz pilot elde etti. Hamilton bu konuda şöyle konuştu. Bu inanılmaz ekiple yaklaşık dokuz yıldır çalıştığıma inanmak zor ve ortaklığımıza iki yıl daha devam edeceğimiz için gerçekten çok heyecanlıyım. Birlikte çok şey başardık fakat hala hem pistte hem de pist dışında başaracak çok şeyimiz var. Mercedes bu anlaşmayla beraber artık Hamilton'ın takım arkadaşının kim olacağına konsantre olacak. Valtteri Bottas'ın anlaşması bu yıl sonunda bitiyor ve Fin pilotun koltuğunu koruyabilmesi için acilen güçlü sonuçlar alması gerekiyor. Mercedes'in diğer seçeneği ise Williams'la üç yıllık anlaşması sona erecek olan George Russell olacak. Russell geçen yılki Sakhir Grand Prix'sinde Mercedes'le tek yarışında piste çıkmış ve o yarışta da galibiyet mücadelesi vermişti. Mercedes'in ikinci pilot kararını yaz arasına kadar veya yaz arası civarında vermesi bekleniyor.